Futbol, dünya çapında en popüler sporlardan biridir ve her yaştan ve cinsiyetten insan tarafından oynanır. İşte futbol hakkında bazı temel bilgiler. Temel kurallar. Oyuncu sayısı. Her takımda 11 oyuncu bulunur. Bunlardan biri kalecidir. Saha. Oyun genellikle çim ya da suni çim üzerinde oynanan dikdörtgen bir sahada gerçekleştirilir. Top, oyun genellikle 68-70 cm çevresinde olan küresel bir topla oynanır. Maç süresi, maçlar genellikle 45'er dakikalık iki devreden oluşur. Toplam 90 dakika oynanır. Beraberlik durumunda ekstra süre veya penaltı atışları olabilir. Amaç topu rakip takımın kalesine atarak gol atmaktır. Maç sonunda en çok gol atan takım kazanır. Kalesini koruyan ve topun kale çizgisini geçmesini engelleyen oyuncu. Defans, defenders. Takımın savunma hattında oynayan ve rakip takımın gol atmasını engelleyen oyuncular. Orta saha, midfielders. Hem savunma hem de hücumda görev alan takımın oyun kurucuları. Forwards, takımın gol atma sorumluluğunu taşıyan oyuncular. Turnuvalar ve ligler. Dünya Kupası, FIFA tarafından düzenlenen ve 4 yılda bir yapılan dünyanın en prestijli futbol turnuvası. UEFA Şampiyonlar Ligi, Avrupa'nın en iyi kulüplerinin yarıştığı yıllık turnuva. Ulusal ligler. Her ülkenin kendi ligleri vardır. Örneğin İngiltere Premier Ligi, İspanya La Liga, Türkiye Süper Lig. Futbolun tarihi. Kökenleri. Futbolun kökenleri Antik Çin'de oynanan Cuju isimli oyuna kadar uzanır. Modern futbol ise 19. yüzyıl İngiltere'sinde şekillenmiştir. İlk kulüp. Dünyanın ilk futbol kulübü 1857 yılında İngiltere'de kurulan Sheffield FC'dir. İlk Dünya Kupası 1930 yılında Uruguay'da düzenlenmiş ve ev sahibi Uruguay tarafından kazanılmıştır. Popüler futbolcular. Tarihi isimler: Pele, Diego Maradona, Johan Cruyff. Günümüz yıldızları: Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar. Futbol, kültürel ve sosyal açıdan büyük bir öneme sahiptir ve pek çok insan için bir yaşam biçimi olmuştur.